Konsol oyundan herkese merhaba arkadaşlar. 2018 yılında yeni Battlefield oyunuyla karşı karşıyayız. Thank you Captain Obvious <laughs> diyoruz biz burada. Evet biliyoruz. Bir sene Star Wars, bir sene Battlefield'la gidiyor. Ve bu sene Star Wars Battlefront 2'den sonra önümüzdeki sene yeni bir Battlefield oyununun geleceği gün gibi aşikar arkadaşlar. Niye bu haberi yapıyoruz? Aslında birazcık ben haberin içeriğinde Battlefield'ın hangi yöne gideceğine değinmek istiyorum. Çünkü Battlefield 1 bittikten sonra, çıktıktan sonra oyun 14 sene DICE'de emek harcamış olan stüdyonun başındaki isim Patrick Bach stüdyodan ayrıldı.
Hı hı.
Tabii ki de bir kişiden oluşmuyor DICE.
Hı hı.
İçeride emek harcayan çok büyük bir ekip vardır ama bu tarz hani öncüler olmadığı zaman, hani nasıl ki bir ordunun başında komutan olması gerekiyorsa bu tarz öncüler de ayrıldıktan sonra işin rengi biraz değişebiliyor. Kim bilir hani ne istinaden ayrıldı. Belki sıkıldı, belki de EA'nin sürekli oyunlar üzerindeki baskılarından dolayı yeter abi deyip ayrıldı. Ama bir sonraki Battlefield oyununun ne olacağına gelirsek, baktığımız zaman sosyal medyada yapımcılar ya Vietnam ya özür dilerim, oyuncular ya Battlefield Vietnam istiyorlar ki daha önce bir Vietnam oyunu çıktı. Bir de Bad Company 2 içerisinde bir Vietnam ek paketi vardı. Doymuyorlar Vietnam'a. Amerikalılar mı istiyor acaba? Hani şeyde yenildik ama oyun sahasında yenelim mi demek istiyorlar bilmiyorum ama veya Battlefield Bad Company 3 istiyorlar. Benim de arzum o yönde. Battlefield 1'i ben çok büyük hevesle oynamış olsam da betasını çok da böyle büyük heyecana kapılsam da daha sonra oyun çıktıktan kısa süre sonra benim bütün heyecanım gitti. İstediğim hiçbir şeyi alamadım. Özellikle bazı modları bana inanılmaz karmaşık. Ya karmaşık derken hani oyun mekaniği olarak karmaşık değil, curcuna. Yani ana baba günü kim nereden vuruyor, kim nereye sıkıyor, güvercin modunu çok sevenler vardı. Ben sevemedim. Ya benim Battlefield serisinden çünkü istediğim şey o karmaşayı ve o hızlı, refleksi bilmem neyi Call of Duty'de zaten görüyoruz. Güzel bir örneği var. Battlefield'ın daha ağır, işte işin içerisine araçların bilmem nelerin girdiği, taktiğin, stratejinin girdiği bir yapım olması gerekirken ha yok mu? Tabii ki de var. İşte Rush modu vardı, Conquest modu vardı Battlefield 1'de de ama bana niyeyse bir türlü o istediğim havayı vermedi. Ya ben yanlış okudum oyunu ya da Battlefield içindeki bazı şeyler değiştiği için bana ters geldi. Bilmiyorum ama ya ben hala Bad Company 2 tadında bir oyun arıyorum. Battlefield 2 tadında bir oyun alıyorum. Hatta 2143'tü herhalde yanlışım yoksa. Niyeyse çok sevilmedi ama şu anda çıkan, en son çıkan Battlefield oyunlarından çok daha başarılı olduğuna inanıyorum. Serinin de Battlefield 3'te aslında biraz böyle bir Call of Duty ile yarışa girip biraz kendini bozduğuna inanıyorum. Nitekim işte orada Battlefield 3'te Close Quarters diye bir ek paket çıkarttı bunlar. Küçücük haritalarda millet birbirine abanıyor. Onun da çıkış noktası yine oyuncular aslında. Operation Metro diye bir harita vardı. Çok fazla seviliyordu ve işin içerisinde hiç şey falan yoktu. İşte araç şu bu falan yoktu. Dümdüz bir harita. Metroya giriyorsun. O ona sıkıyor, o ona sıkıyor. O ona roket atıyor, o ona roket atıyor. Ha dedi ya şey millet bunu istiyormuş meğersem dedi. Orada bir şey başladı.
Tabii ki stratejik yönü elden bırakmadılar desek de yani günün sonunda hakikaten oyunu hızlandırarak, bir şeyler yaparak daha çok Call of Duty'ye hitap, Call of Duty'yi seven kitleye de hitap etmek istediler. Beni üzdü açıkçası. Hala Bad Company 2 benim o konuda favorimdir. Yıkılabilirliğiyle, daha küçük haritalar olmasına rağmen çok gariptir. Battlefield serisi tabii ki PC özel çıktı. PC'de ün sahibi oldu ama Bad Company ve Bad Company 2 konsollara özgü yapımlardı. Hani Battlefield'ın konsol versiyonlarıydı, spin-off'larıydı diyebiliriz. Orada daha küçük haritalar, daha az oyuncuyla birlikte. Ama şunu gördük. 50-60 oyuncuya gerek yokmuş. Yani 8-8-16 çok güzel stratejik ve savaş alanı çıkabiliyormuş. Ben Valparaiso haritasını bazı arkadaşlar hatırlarlar. Bad Company 2'de. Tamamen yıkılabilir bir orman var abi. İki taraf arasında. Ve hakikaten strateji gereği o ormanı topa tutup yıkıyordun ağaçları daha net görüyordun karşıyı. Hani bu tarz şeyleri ben daha sonra göremedim bir türlü. Yıkılabilirliği de göremedim. İşte Battlefield 1'de de yıkılabilirlik olacak, şu olacak, bu olacak, kum fırtınası şu bu dendi ama belki daha fazla vakit geçirmem gerekiyordu içerisinde. Vakit geçirmediğim için biraz böyle bir eleştiriyor olabilirim Battlefield 1'i. Bir hatta yakın zamanda şöyle bir indirip tekrar bir bakayım ne oluyor ne bitiyor diyeceğim ama PC'de de oynayamıyorum. İşin o kısmı da var. İndiriyorlar beni hemen aşağıya. Çok daha tecrübeli oyuncular var veya çok daha fazla hile var efendim. Genel olarak durum bu. Dost çok sessiz kaldı çünkü Dost'un Battlefield serisiyle çok çok fazla bir muhabbeti yok arkadaşlar. Tek muhabbeti Battlefield 1 betasını birlikte oynamıştık değil mi? Var mı bir peki herhangi bir isteğin Battlefield yapımcılarından? Ya da sana kısaca şeyi sorayım. Şimdi Battlefield 1 ile birlikte Birinci Dünya Savaşı'na döndü. Çok da matah bir senaryo çıkarttıklarını söyleyemeyiz. Sence bundan sonraki noktada nereye gider abi? Yani DICE nereye götürür seriyi? Yine Call of Duty'nin İkinci Dünya Savaşı'na dönmesiyle birlikte kendileri de İkinci Dünya Savaşı'na döner mi? Yoksa modern savaşları mı benimser? Vietnam'a mı gider? Aklında sence DICE'ın nereye gideceğine dair veya kendi açından bir oyun sever olarak Battlefield ne noktaya giderse ya ben bir açıp bakayım bu oyunda ne yapmışlar dersin.
İkinci Dünya Savaşı'na gitti mi Battlefield?
Tabii ki. İlk oyunu İkinci Dünya Savaşı'ydı.
Öyle mi?
1942 İkinci Dünya Savaşı'ydı. Sonra indirilebilir bir oyun çıkarttılar 1943 diye. O da İkinci Dünya Savaşı'ydı adından da anlayacağın üzere.
Hı hı.
Varsa işte arada köşede ben başka hatırlamıyorum. 42 ve 43 vardı diye hatırlıyorum. Belki gözden kaçırdığım bir oyunu daha olabilir. Hatırladığım kadarıyla bunlar vardı. Yani açılışını İkinci Dünya Savaşı ile yaptı Battlefield.
Ya Battlefield'ın benim ilgimi çekme şansı yok. Multiplayer odaklı bir oyun olduğu için zaten.
Yani evet, açılış noktası.
Yani benim ilgimi çekme şansı yok.
Hı hı.
Benim ilgimi çekme şansı sadece ve sadece ne olabilir? Gene bir single player campaign'e gelmeleri ve o yani o single player campaign'in daha böyle bir derin olması, daha ne diyelim doyurucu olmasıyla olabilir bu.
Ona da son yıllarda böyle bir şey yaptılar.
Battlefield 1'deki gibi değil de gerçekten tek bir hikayeyi anlatacak. 8 saatlik bir oyun benim için yeterli olur bu arada. Sadece 8 saat oynanış süresi olan, düzgün ilerleyen bir senaryosu olan, sevebileceğim karakterler olan bir oyunla. Yani gene şey gibi tam böyle aynı Call of Duty'de de söylediğim gibi bir bölük askeri anlatsın diyelim ki. Sonra hepsi ölsün bitsin oyun yani, anladın mı?
<laughs> İşte.
Hani bir bölük askeri anlatsın sadece ve ben o karakterleri ısınayım, savaşın şeyini yaşayayım. Gerçekten savaş atmosferini versin bana.
Bu konuda senin hoşuna gidebileceğini düşündüğüm işte Bad Company.
Hı.
Bad Company ve Bad Company 2'de bir grup askerin hikayesini anlatıyor. Zaten Gears of War ve Metal Gear Solid'le çıktığı dönemde dalga geçiyordu hatırlarsan tanıtım videolarında.
Hı hı.
Kim bir savaş alanında kutuya girer lan falan filan şey atıyor, tüfek mermisi atıyor, patlatıyorlardı falan böyle. O tarz ufak enstantaneler vardı. Tabii bunu karşı tarafı kızdırmak değil de birazcık Bad Company'nin hani bizim tarzımız ukala bir tarz, o yüzden bunu yapıyoruz gibisinden de.
Oyunun kendisi geyik miydi o kadar peki?
Ya ciddi ya nasıl gibi desem ki hani bazı filmler vardır, aksiyonda aksiyon vardır ama karakterler neşeli ve eğlencelidir.
Ciddi miydi? Hı hı.
O tarz birbirleriyle uğraşırlar, birbirleriyle didişirler.
Hı.
Hani nereden örnek vereceğimi bilemedim açıkçası ama hani Inglourious Basterds desem acaba tutar mı?
Ya absürt komedi değil ama.
Yok yok, absürt değil.
Hı.
Kesinlikle absürt değil ama karakterler böyle bir savaş alanında "Aa, öyle mi olur böyle mi olur" falan. Anormal şeyler yaşıyorlar. Yani böyle komik anlar yaşıyorlar savaş alanında.
Hı hı.
Ama Battlefield 3 ile birlikte böyle bir Call of Duty gibi olalım, kasalım kendimizi Amerikan piyadeleri falan moduna girince o şeyini yitirdi. Ya o havada gitse bence güzel bir kendine ait bir söylemi olabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü o tarzda pek fazla oyun yok.
Hı.
Yani hem ciddiyet ve esprili havayı birlikte götürebilecek başka bilmiyorum yani mesela Bulletstorm vardı. O tamamen geyikti ama o da zaten fantastik bir oyundu. Yani keşke Bad Company 3 olsa o karakterleri bir daha görsek. Çünkü 3-4 tane karakterin hikayesini görsek.
Hı.
Ya şey hoşuna gidebilir. Ha çok iyi bir hikaye modu, çok iyi bir senaryo muydu? Değildi. Ama karakterlerin o muhabbetinden sebep oynuyordun. Yani bitiriyordun oyunu ve multiplayer modu da çok çok keyifliydi. Çok başarılı bir oyun çıkıyordu ortaya. Yani umarım o zaman Bad Company 3 gelir de sen hem 1'e 2'ye döner misin bilmiyorum. Bayağı eski oyunlar ama
Dönerim. Dönerim, bırakmam öyle.
3 bence Battlefield'ın mutlaka Bad Company 3 mutlaka bir dönmesi gereken oyun. Dönecekler mi? Hiç zannetmiyorum.
Bambaşka bir motor kullanıyorlar bir de yanlış bilmiyorsam.
Tabii tabii canım, bambaşka bir motor.
Yani oynanış yani Bad Company 3 ismi Bad Company 3 olsa bile bence aynı oynanışı vermeyecektir yani.
Frostbite 3'e geçtiler yani. Tabii tabii. Ya zaten Bad Company ve Bad Company 2'nin keyifli yanlarından birisi de hakikaten o yıkılabilirlikti. Abi çok güzel bir yıkılabilirliği vardı oyunun. Ama işte yani motoru yenilediler. Eski yeniye rahmeti kutuya diyebiliriz herhalde yani.
Yani Battlefield 1'deki yıkılabilirlik dedikleri şey hani dev haritalarda 3-4 tane bina var. Ufacık kulübe gibi şeyler var. Onlar yıkılıyor.
Hı hı
Ha, o yıkılabilirlik kimin ne işine yarıyor?
Tabii canım.
Niye var? Hani.
Ya ben şeyi hatırlıyorum abi, yani önümde duvar vardı. Tüfek bombasıyla patlatırdım o duvarı. Açılırdı bana bir oradan savaşırdım veya komple bir bina çökerdi. Ya şimdi burada olay sıkıntı şu aslında. Sen orada çok anahtar bir cümle kullandın. Dev gibi haritada 2-3 tane bina çöküyor. Bad Company haritaları belki de küçük olduğu için belli başlı şeylere odaklanması daha rahattı adamın. Ve gerçekten çok iyi strateji yapabiliyordun ya.
Hı hı.
Ya uçak yoktu ama helikopter ve işte zırhlılar falan vardı. Tank da yoktu. İşte dediğim gibi konsollar için küçültülmüş versiyonuydu ve ben onunla çok mutluydum. Tabii ki tanklar ve uçaklar girdiğinde, oyun alanı genişlediğinde işin içerisine çok daha farklı hesaplar, çok daha farklı olaylar giriyor ama yani özlemiyor değilim açıkçası abi Bad Company.
Hı hı.
Çok fazla ismini telaffuz etmiş olduk ama peki sizin beklentileriniz nedir arkadaşlar? Ha, bu arada sen hikaye dedin ama dönem var mı? Sadece İkinci Dünya Savaşı mı yoksa günümüz döneminde geçen bir oyun olsa da olur mu?
Yani Battlefield'ın günümüzde geçen oyunların 3 ve 4 mü günümüzde geçiyordu?
Evet, 3 ve 4 günümüzde geçiyordu ama ikisi de pek hikaye olarak istenileni verebilmiş oyunlar değil. Bad Company ve Bad Company 2 de günümüzde geçiyor bu arada.
Yani şeyi tercih ederim. Vietnam'da geçip Apocalypse Now tarzı bir hikaye anlatmasını tercih ederim yani.
Hmm. Evet, ben izlemedim ama çok duydum.
Hani zaten Call of Duty 2.
Apocalypse Now'ın ismini.
Dünya Savaşı geliyor zaten. Muhtemelen de geri getirecek o furyayı. İkinci Dünya Savaşı yerine bir Vietnam şeyi, bir Vietnam hikayesi.
Şimdi bir soğuk savaş dönemi bilmem ne olabilir.
Hı hı.
Bir Black Ops gibi şey olsa olur mu peki? Hani komplolarla dolu.
Komplolarla dolu mu? Komplo teorileriyle bilmem neleriyle falan.
Ya sanki şey.
Olabilir. Ya Battlefield'ın olayı o değil gibi ama işte.
Heh, ben de onu diyecektim.
Yani.
Battlefield bunu yapabilecek bir oyun ya da yapmak isteyen bir oyun değil.
Hı hı.
Çıkış noktası bu oyunun devasa bir oyun alanına sahip. İşte uçağından, tankına, jipinden, motosikletine kadar her bir ıvır zıvırı kullandığın bir savaş alanı sunmak istiyor ve buna odaklandığı için de diğer tarafı biraz daha mesela Battlefield 1'de bayağı bir senaryoya önem göstermişler ama hani bu kadar abi adamların yapabileceği o tarafta.
Hı hı. Hı.
Çünkü senaryo bazlı bir şirket değil DICE.
Ya ben hani şeyi isterdim ama açıkçası. Yani savaşın asker üzerindeki psikolojik etkisini anlatan bir oyun.
Hmm.
Yani gerçekten ama şeyini anlatan. Hani böyle sadece hoa falan filan değil de harbiden hani o savaşın ne hale getirdiğini insanlara anlatan.
<laughs>
Yani tam işte Apocalypse Now oluyor işte. <laughs> O tarzda bir hikaye hani anlatılırsa onu Battlefield'da anlatılır gibi geliyor. Call of Duty anlatamaz gibi geliyor mesela bana onu.
Yani.
Hani Battlefield'da anlatılabilir daha gerçekçi savaşlara odaklandığı için.
Yani ben oyun firmalarının da o çok psikolojik şeye gireceklerini, hani indie stüdyolardan gelir ama büyük firmalar daha çok seni kahraman yapmak için uğraşıyorlar.
Hı hı.
Seni iyi hissettirmek için uğraşıyorlar. Senin o oyunu alıp da böyle ulan ne kötüymüş deyip daha sonra multiplayer moduna girince <laughs> yani onlara da tezat gelir büyük ihtimal ama keşke dediğin gibi olsa ama bu arada güzel bir noktaya değiniyorsun.
<laughs> Evet.
İşte ben Taxi Driver mıydı ya o filmin adı? O yine Vietnam'dan dönmüş bir askerin ruh hali.
Robert De Niro'nun oynadığı mı?
Robert De Niro oynuyordu evet.
Hı hı.
Ruh halini anlatıyordu falan. Onu dedim adamlar ne hale gelmiş yani orada gördükleri yaşadıklarından dolayı vesaire.
Hı hı.
Apocalypse Now'ı da izlemek isterim açıkçası. Bir de Full Metal Jacket mı vardı?
Full Metal Jacket var. Evet. Onu, onu ben de izlemedim ama
O da Vietnam herhalde değil mi? Viet
onu bilmiyorum. Onu Full Metal Jacket'ı ben de izlemedim ama o da gene şey üzerine.
Yani askerdeki psikoloji üzerine gene. Gene onun üzerine.
Jarhead'i izlemiştim bir de.
Hmm.
Jack Gyllenhaal'ın olduğu.
Jack Gyllenhaal'ın, evet.
Onunla, o filmle tanışmıştım kendisiyle de. O da işte Körfez Savaşı'ndaki askerlerin durumunu anlatıyordu bize.
İsterdim yavaş bir oyun. Böyle sürekli adam vurma, adam öldürdüğün değil de hani gerçekten oyun boyunca 5-6 tane en fazla adam öldürdüğün böyle.
Hı hı.
Yavaş, sadece psikoloji üzerine bir savaş oyunu.
Evet, yani kısa sürerdi belki ama şey olabilir.
İsterdim öyle bir şeyi.
Yani içini doldurmak. Hani oturup burada aslında oyun mekaniğinin nasıl olacağını bile tartışabiliriz ama konu konuyu açıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Biz size de soralım. Battlefield'ın yeni oyunundan neler bekliyorsunuz? Battlefield'ı beğendiniz mi? Herkes o tabii ki de katılmak zorunda değil. Ben belki çok daha fazla vakit harcasam Battlefield 1'in güzel olduğu noktaları yakalayabilirdim diye düşünüyorum ama vakitsizlikten de çok fazla oynamadım ve oyun gerçekten beni çekmedi. Çok heyecanlanmış olduğum halde. Neler bekliyorsunuz? Ne olabilir? Bad Company 3 aranızda mutlaka oynayanlar vardır. Bad Company 3, 1 ve 2 oynayanlar vardır. 3'ten beklentilerinizi de alalım ve biz bir sonraki videomuza geçelim siz bunu izlerken. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.